Dört küçük araba. Yeşil araba evi boyuyor. Mavi araba tuğlaları istifliyor. Kırmızı araba kutuları kaldırıyor. Sarı araba da bir çukuru dolduruyor. Çukur çok büyük. Küçük araba tek başına bunu yapamaz. Gelip yardım edin. Ekskavatörün parçaları, paletler ve şasi. Ekskavatör çukuru hızla doldurabilir. Diğer parçaları da bulalım mı? Aa, evin çatısının bir kısmı yerde duruyor. Böyle olmaz ama. Teşekkürler küçük araba. Şuna bakın. Bu ne ki? Ekskavatörün kolu. Çöpün yanında dozer bıçağı var. Yeşil araba çöp kamyonuna yardım edecek ve dozer bıçağını yanına alacak. Ekskavatör dozer bıçağıyla yeri düzleştirebilecek. İşte beton mikseri ve vinç. Araçlar oto yıkama için sırada bekliyor. Ama su yok. Küçük araba musluğu açtı. Bu kamyonu çok sevindirdi ve küçük arabaya bir kepçe verdi. Sarı araba da ekskavatörün parçalarını arıyor. Burada hiç yok. Bunlar baret.
İşte bu da kabin. Tüm parçaları topladık. Kabin, kol, kepçe, dozer bıçağı, tepe lambası. Ekskavatör hazır. Çukuru toprakla dolduracak. Ne kadar hızlı çalıştığına bakın. Biraz daha toprak. Çukur artık tamamen doldu. Aferin ekskavatör. Teşekkürler dört küçük araba.